Son cümlede şu, e, kitabı satmak gibi bir durum söz konusu olur, olmaz ama e, yani muazzam para da verseler satmam. Korktuğum şuydu, adam Roma'ya gidecekmiş, Roma'ya kaçıracakmış. Kaçırmada e, yurt dışına gitmesini engellemek için hediye etmeye kalkmıştım. E, milli şeye, e, yazma eserler şeyine. Ve ondan sonra onu da vermedim. Burada Akdeniz Üniversitesi'nin rektörü vardı bundan önceki. O yedek subayını Kuleli Asker Lisesi'nde yaptı. Beraberdik. Ona gittim. Hatta onun ona o nedenle ben kitap, kitap, e, kitap evini kapattığımda üç bin kitap hediye ettim şeye yararlanacak. Ve bunu götürdüm. Dedim şeyini ben hediye etmek istiyorum ama dedim bunu tercüme ettir. Ondan sonra. Aradan zaman geçti. Cevap falan da gelmedi. Daha sonra tutuklandığını öğrendik. Ve artık güvensizlik haddine vardı. Böyle gözümüz gibi koruyoruz ve bu kadar. Ben teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.